Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte mükemmel bir videoyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar bugün ev tanıtım vlogunu çekiyoruz. Bunu çok istediniz arkadaşlar. Biz de sizi kırmadık. Tabii ki çekiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar öncelikle tuvaletten başlayalım. Şurada WC yazısı var arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şu şekilde. Arkadaşlar burada ablamın odası var ama şimdi içeride uyuyor kendisi, rahatsız etmeyelim. Burada peteğimiz var. Burada kuş süslerimiz var arkadaşlar, 3 tane. Burada sigorta yerimiz var arkadaşlar. Burada süslerimiz var, çiçek süsleri. Burada dresuarımız var arkadaşlar. Altında prizler ve modem var. Burada arkadaşlar sehpalarımız var. Bu şekilde. Ondan sonra şimdi arkadaşlar burada dış kapımız var şu şekilde. Burada kilitler bakma yeri falan var. Burada ışığımız var arkadaşlar. Burada böyle, bunun adı neydi? Arkadaşlar burada ışığımızı açmak için düğmeler var. Burası da, şurada da anahtarlığımız var arkadaşlar. Arkadaşlar burada buzluğumuz var şu şekilde. Burası ayakkabılıklar falan arkadaşlar. Buranın içini göstermeyeyim. Arkadaşlar burada montlarımızın vesaire olduğu bir dolabımız var. Burası benim odam. En seveceğiniz yerin burası olduğuna %100 eminim. Burada dolabım var arkadaşlar. Burada oyuncak dolabım var. Arkadaşlar burada oyuncaklarımın olduğu 2 tane sepet var. Burada yine çekmeceler var. Burada sandalyem var. Burada bilgisayarım, klavyem, mouse'um, mousepad'im var. Burada yine ödevlerim var arkadaşlar. Ondan sonra kitaplığım var arkadaşlar. Burada yine arabalarım falan var. Burada ödevlerim var. Burada yaz tatilinde okumam gereken kitaplar var. Ondan sonra arkadaşlar burada böyle hop güzelce yatabileceğim bir yatağım var arkadaşlar. Biliyorsunuz ki çok sıcaklar olabiliyor arkadaşlar. Bunun için bir vantilatör var. Burada gitar var arkadaşlar. Arkadaşlar odam bu kadardı. Arkadaşlar burada buzdolabımız var. Burada gittiğimiz yerlerden topladığımız buzdolabı süslerini buraya koyduk. Ondan sonra burada bir sebilimiz var arkadaşlar. Burada peçeteliğimiz var. Sonra burada sularımız var arkadaşlar. Burada gazozlarımız var. Burada böyle atıştırmalık kek, mek falan, kraker olduğu yer var. Burada kombimiz var arkadaşlar. Burada mandal sepetimiz var arkadaşlar. Arkadaşlar burada kurutma makinemiz var.
Arkadaşlar burada çöp kutumuz var. Burada sabunluğumuz var. Burada musluğumuz var. Burada yine dolaplarımız falan var. Arkadaşlar burada bulaşık makinemiz var. Burada yine bir sürü çekmecemiz var. Burada çay makinemiz var. Burada ocağımız var. Sonra burada yine dolaplarımız var. Burada ocağımız var. Burada arkadaşlar burada sandalyelerimiz var. Burada masamız var. Burada kahve makinemiz var. Burada kahvelerimizi koymak için fincanlar ve tabaklarımız var arkadaşlar. Burada bir kahve diye bir yazımız var. Burada televizyonumuz var. Sonra burada arkadaşlar balkonun ışığını açan bir yer var. Arkadaşlar burada bir sürü dolaplarımız var. Burada cipslerimiz, krakerlerimiz, çikolatalarımız falan var. Burada da arkadaşlar saatimiz var. Mutfak saatimiz. Arkadaşlar burada bir tane süpürgemiz var. Arkadaşlar burası salonumuz. Şöyle şekilde gel. Burada arkadaşlar klimamız var. Burada çiçeklerimizi koymak için süslerimiz var arkadaşlar. Burada yine bir komodinimiz var arkadaşlar. Burada çekmeceler var. Buraya böyle bir şeyleri koyabiliyorsunuz arkadaşlar. Burada güzel bir tablomuz var arkadaşlar. Burada yine süslerimiz, mum süslerimiz var. Burada sandalyelerimiz ve kocaman bir yemek masamız var arkadaşlar. Arkadaşlar şurada da vitrin var. Vitrinimizde güzel şekilde içinde süsleri var. Arkadaşlar burada koltuklarımız var. Büyük koltuk, küçük koltuk, küçük koltuk, yine büyük koltuk. Burada kocaman bir nişimiz var arkadaşlar. Şu şekilde şuradan gösterirsek daha güzel gözükür. Arkadaşlar burada televizyonumuz var. Yine süslerimiz var. Burada yine süslerimiz var. Arkadaşlar bu arada burada klimamızın kumandası var şu şekilde. Şöyle geri koyalım. Burada yine süslerimiz var arkadaşlar. Arkadaşlar buralarda sehpalarımız var. Gördüğünüz gibi şu şekilde süslerimiz var üstlerinde de. Burada yine sehpalarımız var. Yine üstlerinde süsleri var. Arkadaşlar salonumuz kocaman. Şu şekilde rahatça koşabilir, gezebilirsiniz arkadaşlar. Burada yine camlık güzel bir alanımız var. Tam salonumuzun karşısında. Manzaramız da çok güzel. Ev manzarasıdır. Ankara'da oturuyoruz. Arkadaşlar burada koridorumuz var. Burada koridorumuzun ışığını açmak için bir buton var. Yine burada koridorumuzun kapısı var. Burada yine bir halımız var arkadaşlar. Burada böyle bir fotoğrafımız var. Burada yine bir ışığımız var arkadaşlar. Burada dolaplarımız var arkadaşlar. Arkadaşlar burası banyomuz. Şu şekilde banyo yazısı da var. Şöyle açıyoruz ve girelim. Arkadaşlar bu şekilde burada havlumuz var arkadaşlar. Ondan sonra burada tuvaletimiz var arkadaşlar. Tuvaletimizin sifonu var. Burada elimizi yıkadığımız yer var arkadaşlar. Burada da diş fırçalarımız vesaire var. Burası da arkadaşlar banyomuzun içi. Burada yine bir çamaşır sepetimiz var.
Arkadaşlar ev vlogumuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Yakında mükemmel videolarla sizlerle olacağım. Bay bay.